Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz özbek pilavı olsun mu? Bence olsun. Yarım kilo etimizi tenceremize koyuyoruz. Kavuruyoruz. Kendi suyunda pişiriyoruz. Bu arada ben hindi eti kullandım. Daha pratik olsun diye zamanım azdı. Normalde bu tarif dana etiyle kırmızı etle yapılıyor. Bu arada öbür malzemelerimizi hazırlayalım. Bir tane soğanı yarım ay şeklinde doğruyoruz. Ben burada iki avuca yakın kullandım. Küçük küçük kibrit çöpü şeklinde bunu da doğruyoruz. Bir paket kuş üzümünü yıkayıp ıslıyoruz. Bir baş sarımsak güzel bir şekilde yıkıyoruz. Karabiber, kekik. Etimiz çok güzel bir şekilde kavruldu. Oradan bazıları yanık gibi gözükmesin. Çok güzel kavruldu. Uzaktan biraz daha böyle yanık gibi gözüküyor. Aslında yanık değil, kavrulmuş. Ama kamerada o şekilde çıkıyor. Bir tane soğanımızı koyuyoruz. Çok güzel bir şekilde kavuruyoruz burada. Yani soğanlar ölecek yanmadan bayağı bir içinde kaybolacak. Soğanımız güzel bir şekilde kavrulduktan sonra havucumuzu ekliyoruz. Onu da çok güzel bir şekilde kavuruyoruz. Ama birçok kişi diri bırakıyor ama ben iyi bir şekilde pişirdim. Bir bardak su ekliyorum. Biraz pişmesini bırakıyorum. Kapağını kapatıp biraz pişmeye bırakacağım. Güzel bir şekilde karıştıralım. Bu esnada pirincimi yıkıyorum. Kekiği ekliyorum. Karabiberini ekliyorum. Ben biraz fazla ekledim. Yakışıyor. Kuş üzümünü ekliyorum. Ben çok az ayırdım. Çok az.
Bir baş sarımsak ve üzerine pirincimizi güzel bir şekilde döküyoruz. Bir yemek kaşığı tereyağını küçük küçük parçalara ayırarak üzerine ekliyorum. Özellikle gösterdim ki yağını çok koyduğumu düşünmeyin diye bir kaşık koydum sadece tereyağı. Suyunu ilave ediyoruz. Bir yemek kaşığı tuzunu ekliyorum. Pilavımız suyunu çektikten sonra bir kaşık yardımıyla küçük küçük delikler açıyoruz. Pilavımız havalansın diye. Tabii ki yanmayacak bir şekilde ise bundan sonra bir dakika daha ateşte tutabiliriz. Bu arada ben pilavımız demlenirken hemen bir salata yapıyorum. Bunun yanına en güzel giden bir salata ve ayran. Başka hiçbir yemeğe gerek yok. Benim evimde başka yemeğim olmasına rağmen sadece bu yemekle kalktılar. Başka yemek yemek istemediler. O kadar kurtarıcı bir yemek oluyor. Hem de çok lezzetli oluyor. Özbek pilavı normalde kırmızı etle yapılıyor, dana etiyle, ama benim zamanım olmadığı için çok geç bir saatte başladığım için hindi eti kullanmayı tercih ettim. Daha çabuk pişmesi nedeniyle ve çok da pratik oldu. Kısa zamanda da pişti. O demlenirken pilavımızı hemen salatamızı da yaptık. Şu an gelelim pilavımızın sunumuna. Şu an arkamda o kadar çok kişi var ki herhangi düşürürsem edersem müdahale edin diye bütün ev halkını çağırdım. Elimdeki tabak o kadar çok ağır ki anlatamam size. Evet, pilavımızı çıkartıyoruz.
Tenceremizin dibinde çok az etlerimiz var. Onları da hemen ekliyorum. Bence çok güzel. Aa, bizim bir sarımsağımız vardı değil mi? O sarımsağımızı şu an bir çıkartalım bakalım. Aslında normalde iki üç baş sarımsak koyuyorlar ama ben bir tane baş koymayı tercih ettim. İsterseniz siz iki de koyabilirsiniz. Evet, sarımsak. Evet, hiç de zorlanmadan buldum. Gerçekten çok güzel ve çok lezzetli oldu. Deneyin derim. Bu şekilde alttan yukarıya doğru pilavımızı havalandırıyoruz. Tane tane olmuş pilavımız. Bu arada ne diyorduk? Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kaydet, beğeni, yorum bekliyorum. Bu pilavın yanında sadece salata ve ayran yeterli. Pilavımızın son hali de. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.